Zaman siz çekiminizi yapın, ben kaçayım. Şey burada mı Celal abi? Abi burada öncü yazıyor bu.
Pazar hemşerisi yine öyle, yine öyle.
Ne yapacağım bu parayı, ne yapacağım? Ne yapacağım bu parayı yenge? He, hiçbir bir sebebi de tamam, bir sebebi de demiyoruz. Nasıl olacak? Gel sen öyle bir yerlerde olduğun zaman onlar biraz daha
Şöyle buyur abi. Bereket versin abi.
Şu an çinekop fiyatları sezona göre yüksek. Havaların falan kötü gitmesi, balığın da tabii çok yoğun olmamasından dolayı etikete bakıldığı zaman yüksek. Sezon başında 40 lira falandı. Şu an 75-80 lira. Sarı kanat 100 lira. Yani bizimle alakalı bir şey değil yani. Tabii ki de yani şimdi nasıl diyeyim, balığı bilen insanlar çinekopun tadı, lezzeti başka bir balık yani, bilen zaten bilen alır yani çinekopu öyle herkes zaten istemiyor. Çinekopun en güzeli nasıl olur? Biz Karadenizler çırpma deriz. Buğulama benzeri çok daha güzel olur. Seven var, sevmeyen var ama mısır ununa normal kızartıp sarı kanat ızgara olur. Çok güzel ızgara olur. Çırpma nasıl yapılıyor? Normal sulu. Yani çok az yarım bardak suyla biraz bir iki diş sarımsak, maydanoz, balığı indirdikten sonra da limonu sıkıp öyle yiyoruz yani. Her balık için geçerli bu. Normal temizlendikten sonra çinekopun içinde kanını da almak gerekiyor. Bıçakla çizip kanını falan alıp öyle pişirmek gerekiyor yani.